Evet sevgili Kaan'a sorduk. Kaan önce bir tereddüt etti. BAU, Bahçeşehir Üniversitesi, Beşiktaş sahil. İki sene önce Simge konserinde oldu. Gene buradayız. Evet, isim neydi bir daha sorayım.
Kaan.
Şu metronu olayı, meteoroloji olayını bir de anlatsana Kaan bana. Az önce şemsiyeyle alakalı bir şey yaşadık. Kalkacak mı, açılacak mı? <laughs> İşte açılır mı? <laughs> Affedersiniz. Şimdi ne demiştin? Pilot arkadaş.
Pilot arkadaşlar abi. İçeriden aldık bilgiyi.
Şimdi pilot arkadaş var. Sevgili kardeşim içeriden almış bilgi.
Aynen.
Ben de yukarıya sorduk, bir sıkıntı yok. Ee, tahminen YouTube kanalı kapatılacak. Ee, arkadaşlar BAU'dayız. Kardeşlerim müthiş enerjiyle çok iyiler bugün. Sahneyi zaten gördünüz. BAU bugün başka bir Nevruz'u çok iyi, hem iyi hem kötü bir gün yaşıyoruz aslında. İşin mesaj bölümünü bıraktım, anlayın. Yalnız şöyle bir durum var. Türk, neydi Türk?
Türk dünyası toplu.
Bugün Türk dünya, işte bugün biz bu özellikle bu yüzden buradayız. Enes'e de bunu söyledim.
Nevruz.
Nevruz'da özellikle ben buradayım. İnşallah artık BAU'yla çalışacağız. İki sene olunca olduğu gibi. Sevgiler. Ve pilot kardeşimin, yok pilotun yeğeni mi diyelim?
Pilot arkadaşımız. Aynen.
Müthiş bir çocuk, müthiş bir çocuk.